Enişte ne yaptın? Doblo'yu sattın mı? Meşhur ifade değil mi? Enişte Doblo'yu sattı. İnanmıyor musunuz? Bugün Fiat'ın da içinde bulunduğu büyük gruptan haber geldi. Elektrikli Doblo'nun üretimi, evet, İspanya'ya, Vigo'ya verildi. Üzülmeye gerek yok. Tabii ki Bursa'da önemli bir fabrika. Bizim Tofaş'ımız, bizim Fiat'ımız da üretimine devam edecek. Ama elektrikli Doblo'nun üretim üssü olamıyoruz. Enişte Doblo'yu sattı. yirmi üç yıldır esprilere konu oldu. Hafif ticari araçta çığır açtı. Türkiye'de bilmiyorum kaç bin sattı ama herhalde yüz binin üzerinde satmıştır diye şimdi kafamdan atıyorum. Bilmiyorum. Elektrikli üretim üssü İspanya oluyor. Doblo elektrikli. Şimdi bu grup birçok markayı bünyesinde bulunduruyor biliyorsunuz. Şimdi Opel, Citroen, Peugeot, Fiat, işte birçok üretim aynı grubun çatısı altında birleştiler. Tek fabrikadan üretim maliyetlerini düşürmek anlamında beş ayrı model çıkartılacak. Yani banttan aynı araç çıkacak. Hepsinin ön ızgarası, bir küçük rötuş, logosu değişecek ama araba aynı. Dünya burada. Elektrikli beşli diye Emre Özpeynirci vermiş. Harika anlatmış. Ondan ben de iktibas ettim. Getirdim size sundum. Şimdi araba meselesini de bırakmıyoruz. Enişte Doblo'yu sattı da Türkiye'de kimin araba alacak gücü kaldı? Ya da bu satılan arabaları kim alıyor? Herkes öyle söylüyor. Birkaçını söyleyeyim. Bakın, Opel'in Türkiye Genel Müdürü'nün röportajından. İhtiyaç amaçlı araba benim ihtiyacım. Almam lazım. yüzde yetmiş oranında ihtiyaç amaçlı otomobil alışı, araç alışı düşmüş. Rakama bakın. yüzde yetmiş. Peki kim alıyor? Filolar, şirketlerin araçları, hali vakti yerinde olanlar, onları bir tarafa bıraktım. Yatırım amaçlı üç dört otomobil birden alan varmış. Zaten gelmiyor yurt dışından, evet. Gelenleri de içeride zaten milletin parası yok, ben alayım. Mecbur kalanlara daha yüksekten satarım. Üçer, dörder araç. Zaten ikinci elde de Allah'tan kurallar bütünü geliştirildi. Herkes ikinci meslek olarak çaktırmadan galericilik yapıyordu. Yapmaya da devam ediyor. Üç dört araba alıp sonra piyasaya sürmek. Böyle bir durum olmuş. Renault.
Hakan Bey genel müdür olduktan sonra ciddi atılım içerisinde, tebrik etmek lazım. Fabrika garantili ikinci el satışını hayata geçirmek istiyor. Renault fabrikasının mührü kontrol edilmiştir, eksikleri giderilmiştir. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Fakat son aşamada yenilenecek, kontrol edilecek, düzeltilecek ikinci el araba yok. Proje tam olarak istedikleri gibi hayata geçmiyor. Ortada ikinci el araba yok çünkü. Son başlık. Dünyada üretim sıkıntısı var. Çip krizi var. Eyvallah. Ve fakat bir de bizim Ö T V gerçeğimiz var. Neyin fiyatı bu? beş yüz kırk beş bin lira. Orta sınıf bir araç. Ne demek orta sınıf? Volkswagen Golf ya da işte ne bileyim Ford Focus, bildiğiniz Opel Astra. O sınıfın aracı. beş yüz kırk beş bin lira. Ö T V oranı rakam geçildiği için yüzde seksenlerde. iki yüz elli beş bin lirası özel tüketim vergisi. Hop hazineye. K D V seksen bin lira. Vergisiz Almanya'dan geldiğinde, işte Kocaeli'ne indiğinde Hereke'ye iki yüz on bin lira fatura üzerinde. Vergiler binince beş yüz kırk beş bin lira. Vergi toplamı üç yüz otuz beş bin lira. Nasıl? Almanlar bu kadar kazanamıyor. Enişte Doblo'yu sattı ama Bursa otomobil, otomotiv üssü olmaya devam ediyor. Yıl sonunu merakla bekliyoruz. TOGG banttan çıkıyor ve satışa başlıyor çünkü. Artık